Şımarık, oyuncaklarını topla. Tamam anne ya. Üf. Niye topluyorum ki sürekli oyuncaklarımı? Bıktım. Topladım işte. Ne değişti? Hiçbir şey. Ben yemek yiyeceğim. Olur. İyi geceler canım oyuncaklarım. Ben bugün senle oynayacağım. Ay. Ay. <clears throat> Ya ışığı kapatmadım. Anne ışığı kapatır mısın? Piş, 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 piş. Uyudu mu acaba? Bakayım. Uyumuş uyumuş. Ben gidiyorum. Piş. Gelmeyecek mi artık? Oyun oynamak istiyorum ya. Sus, sahipler gelecek. Ya niye beni düşürdün ya? Üf ya. Bıktım. Uyudu. Yaşasın parti zamanı. Ya biraz daha açalım şarkının sesini ya. Mina benim biasım. Mina Mina. Mina İslam. Sen de İslam'sın. Wow! Hilal. Ya Manifest mi dinliyorsunuz ya? BTS dinleyelim. BTS mi? Blackpink dinleyelim onun yerine. Manifest daha iyi. Ben bu şarkıyı ilk defa dinliyorum. Ben ikinci kez dinliyorum. Geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Zoktay'ın parti mi geliyordu burada? Hayır, Mina İslam'ın geliyor. <laughs> Geliyor geliyor. Ya Sueda'nın partiymiş. Bak Zoktay'ın parti değilmiş. Ben zaten Sueda'nın partinden bahsediyorum. Bu arada klipte saniye şeyde ikinci dakikasında 11. Çıkasım var bir yokuşlardan. Devamını bilmiyorum. Ya ben gidiyorum ya. Gidersen git, biz Manifest dinleyeceğiz. Sen BTS'ini dinle. Benim biasım Sueda. Benimki de. Benim Zoktay. Benim de Zoktay. Sen Mina İslam dememiş miydin? Ya hayır, benimki Zoktay. Benimki Lidya. Benimki hepsi. Geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle.
Geldik biz bugünlere. <clears throat> Ne bakıyorsunuz ya? Bir hayal, bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak, kaçmak yok bundan böyle. Bir ses duydum. Ay kafam kırıldı. Ay ışığı kapatıyorum bir dakika. Ya anne bir şey yok işte. Ne sesi duydun acaba? Açtım, geldim. Ne yapacağız? Ya benim oyuncağım nerede? Işığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat. Uf. Abi kesin sen oldun ya. Sen niye buradasın? Ben bu oyuncakları toplamıştım. Kim dağıttı ya? Şımarık, ben bir şey yapmadım. Aynen abi, aynen. BTS dinleyebiliriz. Jump dinleyelim. Jump. Jump. Ay dur. Kafamı kırdım. Ya saçımı takamadım. I'm the daisy thing. You see me and the way you say it's on my seats, I'm us. What you get now? Da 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 da. Jump. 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 So come on, baby, I'll take your heart. Search of your life. So come on, baby, when I jump, jump. Watch me one another play. Jump. I was in the pumping, baby, was out in the race. You know what I'm mission, I'll guess your base, yeah. Oh, when I say so, wake it up, jump. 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 Ay. Sabah oldu. Uyun, uyun, uyun. Günaydın. Ya of. Annem yine kızacak bana. Niye her gün dağılıyorsunuz ya?
Selam arkadaşlar, ben Şımarık. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yanlış konuştum. Neyse. Başka nasıl videoların gelmesini isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.